Lina bakar mısın? Lina. Lina baksana, parkta kimse yok. Bak, park bize kaldı anneciğim. Hiç kimseler yok parkta, gördün mü?
Mama yok anne ya.
Hayır, hiçbir şey yok parkta bak.
Abi yok.
Hayır, abiler ablalar da yok.
Ciddiye.
Kimseler yok bak.
Annesi ciddiye.
Park bize kalmış anneciğim, biliyor musun? Ya sen ne yiyorsun?
Burada.
Hadi şimdi kaykaylara.
Yanıyor.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Bak bunu benim, bunu.
Evet, onda da kayabilirsin, bunda da kayabilirsin. Hangisini istiyorsan.
Gidiyor.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Bebek geldi.
Dikkat et, düşme sakın.
Düşüyor.
Hayır, düşme. Lina gelsin, Lina gelsin, Lina anneye gelsin. Hadi, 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 hadi. Bak gel gel, bak buradan ben sana bakıyorum bak. Neredesin? Hadi gel bakalım. <laughs> Lina. Hangisinden kayacaksın? Bak şu biraz daha küçük, istersen bundan kay, olur mu?
Mama, anne.
Neredesin? Evet, bundan. Hadi gel bakalım.
Minik.
Ne var?
Bak.
Biraz kirlenmiş. Olsun, anne eve gidince üzerine değişir, tamam mı? Hadi gel gel anneye, hadi kay bakalım. Lina gelir misin? Lina. <laughs> Gelir misin anneye? Hadi anne seni tutacak.
Tamam.
Hayır, oradan kayamazsın. Bundan kayamazsın sen. Burada anneye gel, anneye gel. Bak anne bekliyor seni burada, hadi.
Burada nereden?
Bakalım. Bakalım.
Burada bu. Anne buraya bitti.
Ama buradan düşersin sen. Buradan kayamazsın. Tamam mı?
Bana bak, bana.
Kayacak. Tamam, o zaman dikkatli bir şekilde kay, tamam mı?
Anne, bir.
Otur. Otur önce. Tamam, diğerinden kay o zaman. Gel bakalım. Hadi.
Nerede?
Gel buradan, buradan gel.
Nerede anne?
Buradan işte bak bak Lina, buradan kayacaksın, gel. Hadi gel kay bakalım. Aa, neden kaymıyorsun?
Bir.
Hadi gel hadi.
Ama
Tamam, diğer küçüğünden kayalım, olur mu?
şuradan.
Hadi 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 gel bakalım.
Anne ne?
Lina elimi tutsana. Elimi tutar mısın anneciğim?
Şuradan.
Hadi hadi anneye, hadi anneye.
Düştü.
Hadi yakalayacağım seni, buraya gel. Hadi gel anneye.
Ama düştü.
Düşmezsin, in yavaş yavaş, in yavaş yavaş. Hadi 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 bakalım bakalım. Aferin. Tut bir adım daha.
Baş.
Bir adım daha yavaş yavaş.
Anne buraya.
Anne alsın mı seni?
Alsın.
Tamam. İşte anne geldi. Gel bakalım. Tut bakalım elimi. Gel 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 gel. Yavaş hop. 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 Tamam, şimdi kayacak mısın? Şu küçüğünden kayacak mısın?
Buradan.
Evet, oradan.
Bu da burada.
Ama anneciğim şimdi ne yapalım? Hadi gel hadi Lina. Tamam bak ben burayı temizledim. Ben burayı temizledim. Yok kabuk, gel. Bak kabuk yok, hadi gel.
Burada
Tamam anne onu da alsın. Alıyor anne. Aldı. Hadi kay bakalım. Hadi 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 gelsin gelsin Lina anneye kaysın. Hadi Lina anneye kaysın. Hadi düzelt ayağını. Aa, ne oldu ayağına? Oy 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 ayağım mı katlandı? Gel bakalım gel. Oy yavaş yavaş yavaş. <laughs>
İşte geldi.
İşte geldi. Tut bakalım elimi. Hoppala. Hadi bir daha bir daha. Çık bakalım. Hadi bakalım. İşte çıktı Lina. Hadi gel bakalım, koş bakalım. Kay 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 kay. Hop 3, 2, 1. Yuppi. <laughs> Tut elimi, tut elimi. Hop. Oh, yavaş.
İşte geldi.
İşte geldik.
İşte burada.
İşte bu kadar. Ondan sen düşersin, onda sallanamazsın, tamam mı? Hayır hayır, o senin için değil, oradan düşersin bir tanem. Lina, şimdi ben seni yakalayayım mı? Anne seni yakalasın mı? Gel o zaman buraya, çabuk gel buraya. Bu tarafa gel, bu tarafa, oraya gitme, oradan düşersin bak böyle. Parkın etrafında dönelim, olur mu? Bak bak.
Ben burada
Yemeyecek misin?
Yok.
Tamam. Hadi kaç, anne seni yakalasın. Tamam, ver onu bana, yeme. Ama karar ver Lina. Bak buraya çıkmak ister misin? Lina, şuraya çıkmak ister misin? Seni şimdi yakalayacağım ben Lina. <laughs> Yakalayacağım seni. Ne oldu? Çıkamadın mı? Tamam gel o zaman parka gidelim. Gel. Hadi gel geç parka bakalım gel. O zaman ben biraz çıkıp kaykaylarda kaymak istiyorum. O zaman ben biraz kaykay kayayım, olur mu? Hadi gel bakalım. Bana yardım et. Ben tek çıkmaya korkuyorum kaykaya, biliyor musun?
Ben de düşeceğim.
Ben de gelmek istiyorum ama. Gelmek istiyorum. Ben de gelebilir miyim? Hadi o zaman beraber. Hadi beraber çıkalım. Hadi hadi hadi.
Anne bekliyoruz.
Evet hadi beraber çıkalım. Buradan mı kayalım? Hadi kay bakalım. 3, 2, 1.
<laughs> Lina nerede kaldın? Lina bak anne burada kaldı. Ben de bakayım, tamam. Bak şimdi anne de İnşallah, inşallah düşmeyiz Lina, Lina. Anneciğim korkuyorum. Lina. Yuppi, kaydım, düşmedim, gördün mü? Hadi bir daha kayalım. Dikkatli çık. İşte geldi kızım. Haydi bakalım.
Gittim. Ay burada düştüm.
Evet, kay bakalım. 3, 2, 1. Hadi Lina. Hoppa.
Bitti.
Yuppi. Aferin sana. <laughs> Gel buraya gel.
Hadi bunu benim. Hadi.
Gel buraya gel.
Hadi bunu benim.
Tamam, otur bakalım. Dikkat et önce.
Anne, ne
Tamam.
ben oturacağım.
Tamam, ben binmeyeceğim. Sen oraya otur. Geç oraya otur. Otur bakalım. Hoppala. Hoppala.
Anne, anne.
Otur tamam. Korkma korkma. Ya. <laughs> Her şeyden korkuyorsun anneciğim ya.
Burada.
Asıl oradan korkman lazım. Oradan düşersin. Oraya sen çıkamazsın ki.
Mama, mami.
Tamam bebeğim. Ne yapıyorsun?
Bilmiyorum.
Oradan binmeyeceksin ki, merdivenden çıkacaksın.
Mama, anne.
Tamam Linoş. <laughs>
Anne ben doğdum ya. Burada. Burada da oynayacağım.
Tamam, dinlen, öyle oynayalım, olur mu?
Tamam.
Çok mu yoruldun?
Evet.
Oy kızım benim ya.
Anne ben gidiyorum.
Hadi otur bakalım. Otur da dinlenelim birazcık.
Ay burada bırakın. Yeni ne büyüdüm.